Polikistik over sendromu geçici olan bir tanı değildir. Polikistik over sendromu olan hastalar diyor ki 3-6 ay ilaç kullandım hocam geçmedi. Polikistik over sendromunun yarattığı problemleri biz düzeltebiliyoruz ama ilacınızı kestiğimiz zaman olay tamamen başa dönebiliyor. Polikistik over sendromunun o yumurtalık yapısını değiştiremediğimiz için polikistik over sendromu geçici bir tanı değildir. Kalıcı olur ve o tanı altında sizin yaşam şartlarınız değiştikçe, kilonuz değiştikçe, beslenmeniz değiştikçe, işte evlilik hayatınız değiştikçe, istekleriniz değiştikçe biz de onlara ayak uydurur şekilde tedavi vermemiz gerekiyor. Yoksa polikistik over sendromu tamamen yok edecek bir tedavi programı yapmamız mümkün olmuyor. Polikistik over sendromu doğumla düzelebilecek bir şey değil. Şimdi hastanın zaten gebe kalmada çoğu polikistik over sendromu hastasında problem olabiliyor. Yaklaşık %50'ye yakın yumurtlama problemleri oluyor çünkü bu hastalarda. Eğer yumurtlama problemi olursa yumurtlama tedavisi, yumurtlama tedavisi hasta gebe kalamazsa aşılama tedavisi, o da bitti gene gebelik elde edilemiyorsa bu sefer tüp bebek tedavisi diye olay devam ediyor. Ama gebe kaldınız, doğum yaptınız, doğum sonrasında yumurtlamanız tekrar geri gelecek mi? Adetleriniz tekrar düzene girecek mi? O zamanki kilonuz nasıl? Eskiden metabolik problemleriniz var mıydı? Bir sürü bir sürü soruyu beraberinde sormak lazım. Ama polikistik over sendromu doğum yapınca gene geçecek, gidecek bir hastalık değildir. Polikistik over sendromu zayıflarda da olabilir ama çoğu polikistik over hastasının kilo problemi vardır. Genellikle body mass indeksleri 25-30 civarında olabilir ama zayıf kadınlarda da polikistik over tanısı tabii ki de almak mümkündür. Ama bunların metabolik problemi biraz daha az olacağı için kliniği biraz daha iyi seyredebilir. Polikistik over sendromu tanısı aldınız ve kiloluysanız kilo vermeniz kesinlikle şart diyebiliriz. Neden? Çünkü vücutta yağ dokusunda, periferik yağ dokusunda da östrojen hormonu üretiliyor. Böyle olduğu zaman zaten yumurtalıklardan salınan hormon dengeniz bozuk olduğunda üstüne kilonun da ilave ettiği bu östrojenle beraber iyice döngüleriniz bozulabilir. Eğer siz normaldeki şu andaki mevcut kiloluykenki vücut ağırlığınızın %5 ila 10'unu kaybetseniz bile adet döngüleriniz kendiliğinden düzene girebilir ve şekere yatkınlık, insülin rezistansı, diyabet riski bunlar azalır. Karaciğer yağlanmanız düzelir, tansiyonun çıkma riski var, o düzelebilir. Kolesterolleriniz normale iner, kilo vermeniz şart. Erken başlamak derken bizim ülkemizde, bizim kadınlarımızda rutin muayene gelme alışkanlığı maalesef yok. Hastalar daha çok bir şikayete, bir problemi, kendi kendine baş edemeyeceğini düşündüğü bir şey olduğunda bize geliyorlar. Aslında rutin muayeneye gelinse biz bazı şeyleri daha erken tanımlayabiliyoruz.
Polikistik over tanısı alındığı zaman genellikle genç kızlık döneminde bu adet düzensizliği veya kıllanma tüylenme problemiyle oluyor. Bunun daha öncesinde genç kızlığınızda adetiniz düzenliyse, bu dediğim gibi kıllanma, tüylenme, saç dökülmesi gibi problemleriniz yoksa gene de yılda bir muayeneye gidin. Ama tanıyı aldıktan sonra geç kalınmış bir durum yok. Bu kötü bir hastalık değil ama şikayetlerinizi bir an önce geçmesi açısından hekiminize lütfen başvurun. Polikistik over sendromunda aslında kist yok. Yumurtalığın yapısı küçük küçük yapılardan oluştuğu için folikül diyoruz biz onlara. Antral folikül dizilimi de farklı onlarda. Bu yapıdan oluştuğu için ultrason görünümü polikistik denmiş. Ama kist dediğimiz şey aslında 3 santimin üstünde olan bir şeydir. Burada ultrasonda öyle bir görünüm yok. Hastalığın adı polikistik. Şimdi burada çok fazla sayıda yumurta taslağı var ultrasonda gözüken ama oradaki hormonal ve moleküler yapılarda bir takım farklılıklar var ve o yumurta taslakların hiçbiri büyüyemiyor. Büyüyemediği için de her ay o yumurtlanan yumurta yumurtlanamıyor. Yumurtlama olmayınca da her ay kadına sunulan o gebelik şansı bu hastalarda olmuyor. Ama her hasta böyle değil polikistikte. Buna yumurtlama problemi, anovulasyon diyoruz. Bazı polikistik hastası mutlaka anovulatör ama bazı polikistik hastası yumurtlayabilir. Yumurtlaması olanlarda bize ihtiyaç olmuyor ama yumurtlama problemi olanlarda mutlaka bizim tedavi vermemiz gerekiyor. İlk verdiğimiz şey kiloluysa kilo verin gelip diyoruz. Kilo verdiği zaman yumurtlaması düzene giriyorsa gene bize ihtiyaç olmuyor. Ama kiloyla kurtulmasına rağmen veya kilosu olmadan yumurtlama problemi varsa önce ağızdan hap şeklinde yumurtlama ilaçları, onlar olmazsa iğne şeklinde yumurtlama ilaçları, aşılama, tüp bebek, bu şekilde tedavi devam ediyor. Ortalama %50 kadar polikistik over hastasında yumurtlama problemi var.